Seni ne iyi hissettiriyor en çok?
Beni en çok ailemin iyi olması iyi hissettiriyor.
Değil mi?
Yani onların mutlu olması iyi hissettiriyor. Çevremdeki insanların mutlu olması, iyi olması. Bir düzen bozulduğu zaman ben rahatsız oluyorum ya. Bir yerde bir şeyler bozulmuyorsa eğer, o düzeni toparlayan insanlar varsa kendimi iyi hissediyorum orada. Ve iyi hissettiğim zaman da işime de öyle yansıdığını düşünüyorum açıkçası. Yoksa bozulan bir yerde durmak herhalde hiçbirimiz istemeyiz yani.
Evet. Ben de mesela belirsizlik ve dağınık düzen benim bayağı bütün psikolojimi bozuyor.
Belirsizlik bende de aynı. Yani herhalde bu mesleğimizin şeyi yani.
Galiba.
Birazcık mesleğimizin gerektirdiği bir şey. Buna adapte olmamız gerekiyor galiba. O belirsizlik bitmeyecek.
Evet.
Yani ve gitgide katlanarak da büyüyor.
Bitmiyor. Ve sen aralıksız dizi çekiyorsun.
<laughs> Çok şükür.
Tabii ki bin şükür.
<laughs> Ya zor, zor. Adapte olmak çok zor. Ya inan aynı şeyleri ben de yaşıyorum. Yani ve işin içinde olmama rağmen yani bu kadar şimdi nasıl olacak?
Evet.
Tekrar gideceğim. Buradan nereye gidiyordum? Oraya gidiyorum. Peki o karakter ne yapıyordu? Ulan devamlılığı neydi bunun? Falan kendi içimde bayağı bir çabalıyorum ben de ayakta durabilmek için. Ama senin dediğin gibi aynı duyguları paylaşıyoruz. Çok seviyorum işimi.
Evet.
Ve yapamazsın bence de.
Sevmezsen yapamazsın zaten.
<laughs>
Olmaz. Yani tiyatro sonsuz yaparsın.
Evet.
Çünkü başı belli, sonu belli.
Evet.
O büyük bir aşk peki ama televizyon dizisi. Yani film yaparsın, işte ne bileyim dijital platforma dizi yaparsın. Onda başı belli, sonu belli ama televizyon dizisi gerçekten oyunculuğu aşkla seven insanların yapabileceği bir şeymiş. Ben bunu hatırladım.
Hiçbir şey bilmeden gidiyoruz sete, değil mi?
Evet. Hiçbir şey bilmeden.
Ne olacak bu karakter, nereye gidecek, ne yapacak bilmiyoruz. Ama bir şekilde de o sevgi bize bir şekilde doğru yola da sevk ediyor yani.
Ve ben bir de şuna itiraz ettim yine. Seyirci diyor ya işte böyle işleri nasıl çekiyorsunuz? Aa, siz istiyorsunuz. Şimdi çıldıracağım artık ben buna. Yani 15 dakikalık diye bir şey var reytingde. Karakterinize bir sahne yazılıyor. O sahneyi siz çok izlediğiniz için o karaktere ondan sonra onun gibi sahneler yazılmaya başlanıyor. Siz o karakterin o sahnelerini izlemediyseniz 15 dakikalık reytinglerde bu belli oluyor. Ve diyor ki ya bu karakterin bu sahnesi hiç beğenilmedi, bu sahneleri daha az yazalım diyor.
Karakter azalıyor falan.
Karakter azalıyor, sahnelerin biçimi seyircinin beğenisine göre azalıyor. Yani bunu bir oyuncu olarak tekrar etmek istiyorum. İzlediğiniz ve eleştirdiğiniz her şey sizin izlediğiniz reyting oranlarına göre belirlenen, senaristlerin tamamen sizin beğenisine göre yazılmış ve şekillenmiş senaryolar. Dolayısıyla ya şikayet etmekten vazgeçeceğiz ya da beğenilerimizi bir daha gözden geçireceğiz. Çünkü biz, evet, biz sadece elçiyiz.
Ama ne güzel söyledin ya. Güzel güzel oldu şimdi böyle.
Biz yazılanı oynuyoruz, mesleğimiz bu.
Evet, yapacak bir şey yok. <laughs>
Ne zaman karar verdin oyuncu olmaya?
İlk üniversitemde okurken. Ya aslında ben çocukken de bir tiyatro grubunda yer aldım. Yani böyle ilkokul, ortaokul, lise hepsinde yer aldım ama hiç aklıma bile gelmemişti.
Tamam. Çocukken kaç? Ha.
Böyle bir Boşluktaymışım, onu anladım. Tekrar hatırladığımda üniversite 1'deydim. Peyzaj mimarlığı okudum ben Ege Üniversitesi'nde.
Ya bitirdin mi?
Evet, evet. Bitirdim.
Hey, ne keyifli.
Çok keyifli bir meslek.
Allah'ım.
Tabii onun da kendine göre zorlukları var. O yüzden oyunculuk ağır bastı ve ben bu işi, bu mesleği yapmak istiyorum. Bir deneyeceğim en azından.
Tamam.
Konservatuvar sınavlarını bir deneyeyim. Bakalım. Orada belli olur zaten. Orada kazanırsam yapabileceğimi görürüm falan diye düşündüm.
Tamam.
Kazandım. Kazanınca da tekrar bir şevklendim. Tekrar bana bir enerji oldu. Ve güzel bitti. 2009'da bitti. Eskişehir mezunuyum ben.
Ay ne güzel.
Evet, Eskişehir de çok güzel. Buradan selamlar.
Eskişehir tam üniversite şehri bence.
Evet, evet, evet. Tekrar yaşamak isteyeceğim şehirlerden biri ya.
Evet.
Evet, tekrar dönmek istiyorum.
Evet.
O şeyde herhalde peyzaj mimarlığı zamanında yaptığım bu amatör oyunlar falan benim buraya yönlendirdi. Yapabilirsin dedirtti. Sınavı kazanınca da devam ettim.
Bak açıyorum. Bunlar ne, farkında mısın? Sana doğru gelecek. Bütün masayı kaplayacak.
Aa, aa ne güzel.
Sen farkında mısın neler yaptığını? Ben bazen böyle CV hazırlayın diyorlar bana. Onları böyle alt alta koyuyorum. Yaz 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 bitmiyor.
<laughs> Aa, doğruluk ekseni var. Başlangıç iş.
Bakar mısın?
<laughs> Süper.
Hale bak. Ha bu en baş. Ha biraz karıştı. Ha, çünkü sinema televizyon oradan dolayı karıştı.
Aynen öyle. Buradan başladım.
Şurası şöyle o zaman değil mi? Ne yapıyoruz diyecek olursanız canım arkadaşım Onur'un ilk gününden bugününe bakıyoruz.
Ay çok tatlısın.
2008 yılı
<laughs> Vay be. Okuyordum o sırada. Üniversitede
Gazi yapım.
bana dediler ki yapamazsın. Hem okurken hem gidemezsin. Ama çok sıkışıktım.
Evet.
Paraya ihtiyacım vardı. Yapmak zorundayım dedim. İsterseniz hocalarıma şey dedim. Yani beni geçindirebilirseniz, burada bir iş verirseniz gitmem. Ama yapamayız diyorsanız izin verin gideyim.
Evet. Evet.
İzin verdiler sağ olsunlar. Buradan çok çok selamlar hepsine. Benim Doğruluk Ekseni de yine okurken.
Doğruluk Ekseni okurken.
Evet.
Sonra asıl Sakarya Fırat. Ben hatırlıyorum burada seni.
Aynen.
2009-2011 Sakarya Fırat.
Mezun olduktan sonraki ilk işim. Osman Hoca ile birlikte çalışma fırsatı bulmuştum. Çok sevdiğim, çok severek oynadığım bir roldü. Hasan Turna diye bir müezzini oynuyordum.
Of.
Müezzin asker aynı zamanda. Çok çok güzel bir işti.
Sonra 2011-2013 Kuzey Güney.
<laughs> Çok eğlenceliydi o da. Şöyle oldu.
Evet.
Aynı gün yayınlanıyordu onlar. Sakarya Fırat'tan senaryo gereği çıktıktan sonra Kuzey Güney'den istediler. Böyle bir işe başlıyoruz, gelir misin? Tabii ki falan. Sonra beni arkadaşım aradı çarşamba günü. Tam reklam arasında kanalı değiştirmiş, beni görmüş.
<laughs> Şaşkınlık değil mi?
<laughs> Tabii onlar kar alt, biz çünkü kar altında falan çekiyorduk. Böyle dağlara çıkıyorduk sahneleri çekmek için Sakarya Fırat'ta. Dedi ki kanalı çevirdim, ne göreyim, ne gördün? Seni golf oynarken elinde kadehle <laughs> yemyeşil bir alanda gördüm.
Bir anda karlarına Isparta'da mı çekiyorlardı?
Çok çok kıskandım falan.
Yönetmenim kulağıma diyor ki Isparta'da çekiyorlardı.
Aynen. <laughs> Isparta'da çekiyorduk. Orada kalmıştık biz hatta.
Aa.
Haberlere de çıkmıştık şeye. Kar, boran, fırtına ve askeri helikopterle mahsur kaldık.
Oo, mahsur kaldınız.
Askeri helikopterlerle bizi kurtarmaya geldiler. Helikopterler de mahsur kaldı. Bir gece karakolda geçirdik falan.
Aa. Oo, Peki sonra Böyle Bitmesin, Düşler ve Umutlar, Aşktan Kaçınılmaz. Böyle okuyunca ne hissediyorsun?
Evet, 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 evet.
Yazın Öyküsü, Diriliş Ertuğrul.
Bunlar kısa süren, daha kısa süreli işlerdi. Tutmadı bunlar. Rating kurbanı oldu.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? 2014, 2015, 2016 biraz genel olarak tutmayan işlerin olduğu seneler. Benim de o seneler yaptığım işler öyle çok böyle bir gidememişti yani ite kalka.
Ha ya. Demek ki çoğaldı, işler çoğaldı.
Evet, bir biçim değişiyordu o sırada, bir şeyler olmuştu gibi geliyor bana.
Hmm.
Sonra işte sanırım benim de yanlış, çok kronolojik başarım yok ama Binbir Gece olsa gerek o dönem.
Ha.
Arkadaşlarım teyit edersiniz, Binbir Gece'nin yılına bir bakar mısınız? Ben de emin değilim. Sonra ben de Binbir Gece'yle şeytanın bacağını kırmıştım yani.
Hmm.
Oraya kadar bir böyle ne yapsak olmuyor, olmuyor. O senelerde sanki bir sıkıntı var gibi.
Yani senin zaten şu retrospektifi sıralasak büyük ihtimal bunun 4 katı, 5 katı bir şey olması <laughs> lazım.
Yani bir önemi yok inan.
Hmm.
4 katı, 3, ha bak o kadar, bende sıfır durum. Benim 2006,
Hmm.
2009'da bitti. 2006'da başlamışım. Baksana sen öğrenciyken ben Binbir Gece'yi çekmişim.
Ben öğrenciymişim aynen.
O kadar. Bende mesela hiç yok tarih. Bana sorsan 2016 Binbir Gece.
Aa.
Bak 10 seneyi yiyorum arada. Düşünebiliyor musunuz? Ne acayip. 2006'ymış. Ama gerçekten bu senelerde bir sorun vardı yani. Ben de kendi CV'me baksam.
Evet, bir olmadı orası.
Sonra Diriliş Ertuğrul.
Diriliş Ertuğrul aynen.
Ondan sonra artık başka bir hale geçiyor.
Evet, başka şeyler yapabileceğim, sektörün de başka yerlere yelken açtığı bir dönemde o.
Değil mi? Evet.
Bir aksiyon işleri başladı orada.
Evet.
Ve o evlilik burada, buralarda.
Evlilik nerelerde?
Sakarya Fırat zamanı, Kuzey Güney zamanı, aynen.
2009-2011 oralar mı?
Buralarda 2011, Kuzey Güney, aynen.
Ne tatlı. Ne zaman, nasıl tanıştınız?
Biz üniversitede tanıştık.
Konservatuvar değil.
O konservatuvar değil, edebiyat mezunu.
Hı hı.
Türk Dili ve Edebiyatı mezunu. O sırada o şey yapıyordu, yüksek lisans yapıyordu.
Tabii o diye... Şimdi ben samimi konuşayım mı?
Eşim.
<laughs> Eşim. <laughs> Eşim de.
Buradan selam söylüyorum. Seni çok seviyorum.
Canım Burçin. Şimdi seni çok seviyor. Ben de biliyorum. Sen zaten biliyorsun. Burada ukalalık yapmayayım. Kitabın elime ulaştı. Ve ben yayında bunu göstermek istedim. Ama Onur dedi ki Burçin beni parçalar.
Ya çok rahatsız olacağını biliyorum ama çok ısrar etti.
Dedim ki ben üstleniyorum bu sorumluluğu. Çünkü çok kıymetli biri olduğunu eşinden dinledim. Seni tanımasam da aslında biraz biliyorum. Ve mesleğin bu senin. Dolayısıyla bir yazar bir kitap yazdıysa bu programda o gösterilir. Kitabı gönderdiğin için ve ön yazı için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok anlamlı. Çünkü ismi çok anlamlı. Şöyle hatta hiç dövmemin olduğu parmağı da şöyle koyayım.
Wow.
Evet, hiç dövmem var benim.
<laughs>
Hiç benim için çok önemli.
Bayılacaksın o zaman.
Evet, o yüzden bayılacağım eminim. Bu gece okuyup bitireceğimi de biliyorum.
Ya süper, süper. Telefonu bekliyorum.
Hiç, evet kesinlikle. Yarın okuma provamız var. Birazını okumuş olurum.
Aa süper, aynen.
Zaten söylerim mutlaka.
Çok teşekkür ederim. Benim için çok anlamlıydı. O yüzden eşinin tüm durdurmalarına rağmen bütün her şeyi üstlenerek programda göstermek istedim. Hiç benim için hayatın başladığı yer oldu aslında hiç kelimesi. O hiç olmayı hiç anlamadım başta. Ne demek bu hiç olmak, hiç hissetmek? Nasıl yani her şeyi mi reddediyoruz hayatta? Yaptığımız, incindiğimiz, gurur duyduğumuz gibi gibi böyle bir uçuştu haller bende. Sonra böyle hasbelkader kendimce bir şey buldum. Peki sonra konservatuvar bitirdin.
Aynen.
Şahane bir kariyer başladı. Peki neden Sessiz ve Derinden?
Ya inan bunu ben de çok düşündüm. Ama kendimi, yani birçok nedeni var aslında ama yani başa koyduğum neden sanırım şu, yine mesleğimizi çok sevmekle ilgili olsa gerek.
Hı hı.
İnandırıcılığımı kaybetmek istemiyorum. Başka şeyler, çeşit çeşit şeyler oynayabileceğimi düşünüyorum ve çok görünürsem çok daha az inandırıcı olacağımı düşündüğüm için sanırım.
Evet, anladım. Haklısın.
Biraz böyle gizleniyorum. Biraz nadasa çekiyorum kendimi her işten sonra. Tabii şu ara şeyler, hani projelerin çok olması böyle yanıltmasın izleyicilerimizi de. Böyle bir, aslında yayın tarihleri çok farklı farklı zamanlara bölünüyor.
Evet, şimdi seyirci seni nerelerde nasıl görüyor bir onun üstünden geçelim mi? Prens dizisinde birlikte oynuyoruz tabii ki biliyorsunuz. Sette oyun arkadaşı olarak beğendiğim halin şu. Her gün böyle çocuk oyun parkına gelir heyecanıyla sete geliyorsun.
Ha, süper.
Öylesin ama hani çocuğunu alırsın ve oyun parkına götürürsün. Aslında bir salıncak vardır, bir kaydırak vardır. Bellidir yani rota ama o büyük bir aşkla daha ilk kez giriyormuş ve yeni keşfedecekmiş gibi girer ya. Sen her gün sete öyle geliyorsun.
Ne mutlu bana. Ne güzel söyledin. <laughs> Böyle göründüğümü bilmiyordum ama çok mutlu oldum.
Öyle görünüyorsun.
Çok seviyorum çünkü işimi. Yani yaptığım şeyi de çok seviyorum. Bir de iyi yazılmış şeyler varsa özellikle beni ve şeylerim, yani oyun arkadaşlarım. Hani tam dediğin gibi aslında.
Evet. Evet, oyun arkadaşıyız biz.
Doğru, ben aslında öyle düşünüyorum.
Evet.
Oyun arkadaşlarımla da çok keyifli vakit geçiriyorsam orası benim için şey alanı oluyor, yani bir sağılma alanı, bir rahatlama, arınma alanı gibi oluyor.
Evet.
Gidiyorum orada rahatlıyorum, bütün yapabileceğim şeyleri ortaya döküyorum ve tekrar tekrar aile babası olarak evime dönüyorum. <laughs>